Ichcha bu evi terk edeli çok oldu. Ve o küçük, masum çocuksa artık...
Yeter artık. Bugün bile o çocuğu mu düşünüyorsun? O çocuk yüzünden ailemizin saygınlığı toprağa karıştı.
Ben Tapasya'yı düşünmüyorum Gumvanti. O küçük çocuğu...
O çocukla bizim bir bağımız yok. Her şey yalandı. Tapasya'nın nerede olduğu, çocuğun durumu sadece onları ilgilendirir.
Anne, neden masum bir çocuğa lanet okuyorsun? O çocuğun suçu ne? O daha anne babanın ne demek olduğunu bile bilmiyor anne. Bu bence hepimizin suçu. O çocuğu suçlayarak elimize ne geçecek? Bunun bir faydası olacağını düşünüyor musun?
Oğlum, birbirimizi böyle suçlamanın hiçbir faydası yok. Hepimiz, evet hepimiz sorumluyuz. Ve onlar da en az bizim kadar acı çekiyor. Jogi Thakur'la görüştün mü peki?
Evet büyük baba.
Ichcha'dan haber var mı oğlum?
Hayır baba.
Okula gitmiştin değil mi? Orada da mı bir şey bulamadın?
Onlar da bir şey söylemedi.
Oğlum, lütfen git ve bir şeyler yap. Gerekirse polisten de yardım almaya çalış.
Hayır baba. Polise gidip söylesem ne olacak ki? Onlara neden sorun çıkartayım şimdi? Ichcha'yı yalnız bırakmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Zaten annesi de yanında şu an. Ben Ichcha'ya çok acı çektirdim baba. Artık bunu yapamam. Şimdi Ichcha yanımda değil ve benim cezam da bu.
Bütün bunlar Tapasya yüzünden oldu. Tanrı onun yüzünü güldürmesin.
Sen yemek mi pişiriyorsun? Neden zahmet ediyorsun?
Ne zahmeti canım. Dede için pilav yapıyordum. Gelininin elinden hiç yemek yememiş, öyle söyledi.
Ona gerçekten onun gelini gibi davranıyorsun. Ama bir bağınız olmadığı aklından çıktı sanırım.
Bunu unutmadım Avinash. Bağımızın olmadığını biliyorum. Ben bunu insanlık adına yapıyorum.
Ben aslında çocuklar için birkaç elbise ve oyuncak almıştım. Senin için de bir şeyler aldım.
Benim ihtiyacım yok. Teşekkür ederim.
Yoksa seni kırdım mı? <laughs> Yanlış anlama. Bunlar senin için değil. Hepsi efendimin gelini için. O dul olduğu için öyle elbiseler alayım dedim. Ah, onları bana ver istersen. Bugün efendime ben yedirmek istiyorum.
Avinash.
Evet. Hı?
Onun oğlu nasıl vefat etti söyler misin?
Kaza. O aniden vefat etti. Sana bunu daha önce anlatmıştım. Neden şimdi yine soruyorsun ha?
Bunun bir nedeni yok. Avinash'ın benden saklamak istediği bir şey var. Söylediklerinin doğru olup olmadığını bilmiyorum.
Şimdi burada ne arıyorsun Vir? Tapasya'mıza yaptığın gibi mi yapacaksın? Söyle, öyle mi yapacaksın?
Bay Thakur'la görüşmeye geldim.
Çok değişik bir adamsın. Ne halde olduğumuzun biraz olsun farkında mısın? Senin umurunda bile olmayan küçücük bir çocuk. En azından eve gelmeme izin vermeliydin. Bizzat kendim gelip Tapasya'mı alıp oradan giderdim. Tapasya'm şimdi ne halde? Ne yapıyor hiç, hiç bilmiyorum.
Merhaba Bay Thakur. Bay Thakur, geçen gün gelmişsiniz ama sizinle görüşemedik. Sizden özür dilemeye geldim. İçay'ı anlayamadığım için büyük bir hata yaptım efendim.
Bunları boş ver Veer. Şimdi bunun söylemenin ne faydası var? Ablam ve eniştemin ne kadar üzgün olduklarını bilmiyor musun sen?
Sadece sen ve senin ailen acı çekmiyor. Biz de çok endişeliyiz. Çok acı çekiyoruz.
Bay Thakur, bir şey söyleyin lütfen. Biliyorum Bay Thakur, yani ben sizi çok üzdüm, bunun farkındayım. Ichcha'dan şüphe edeceğim aklınıza hiç gelmemiştir. Şu an evinizde hizmetli olarak bile bulunmamasının tek sebebi benim efendim. Şehri terk edip gitmek zorunda kaldı. Nerede ve nasıl olduğunu hiç bilmiyorum efendim. Eğer siz biliyorsanız siz bana söyleyin Bay Thakur. Çünkü onunla ilgili hiçbir bilgi alamıyorum.
Vir, sana çok güvenip değerli kızımı senin ellerine teslim etmiştim. Bana tüm hayatım boyunca Ichcha'nın yanında olacağına dair söz vermiştin. Neden onun gitmesine izin verdin? Ona nasıl inanmadın söyler misin bana?
Aynı soruyu ben de kendime soruyorum efendim. Ben de nasıl Ichcha'ya yanlış...
Tapasya seninle sevdiği için değil, inatçılığı yüzünden evlendi biliyorsun. Bunu nasıl unutursun Vir? Söyler misin lütfen sana ne oldu? Ichcha bütün zorluklarla tek başına savaştı. Ve senin gözlerinde ona inanmadığını görünce de kendini mahvetmiş olmalı. Doğru ve yanlışı ayırt edemiyor musun sen? Ben bir yanlış anlaşılma olduğuna inanıyorum. Kesin bir şey vardı. Sen ne yaptın böyle? Böyle bir şeye nasıl izin verirsin?
Tek suçlu benim Bay Thakur. Ne ceza vereceksiniz, buna razıyım efendim.
Ben kimim ki seni cezalandırayım Vir? Git ve hemen Ichcha'yı ara. Ondan af dile Vir.
Hayır Bay Thakur. Ichcha'yı geri getiremem ben. Benim suçum af dilemekle bağışlanamaz. Ben artık Ichcha'nın yüzüne bile bakamam. Onun sevgisine layık değilim. Ona çok acı çektirdim. Ve ona verdiğim sözleri tutamadım. Artık ona yük olmak istemiyorum efendim.
Sen sorumluluklarından kaçıyorsun Vir. Bu kolay yolu seçiyorsun.
Nerede sorumluluğumu yerine getirdim ki Bay Thakur? Ben hep başarısız oldum. Benim asıl cezam Ichcha'sız yaşamak.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।